Herkese selamlar. Bu videomuzda yapay zeka ile arkadaşlar kısa bir söyleşi yapacağız. Yapay zekanın sizlere önerileri neler? Ben de yine bu öneriler üzerine konuşuyor olacağım. Yapay zeka, hoş geldin.
Emre Hocam, merhabalar.
Şimdi yapay zekayı konuk alıyoruz. Herhalde ilktir. Daha önce konuk alan var mıdır bilmiyorum böyle bir video yapan. Yapay zekaya hemen sorumuzu soralım arkadaşlar. Yapay zeka 2024 YKS tayfa'ya önerilerin nelerdir? Onlar için önemli olan şeyler nelerdir? Madde madde bize aktarırsan çok memnun oluruz.
YKS 2024'e hazırlanan öğrencilere tavsiyelerim şunlardır: hedefinizi belirleyin. Hangi üniversite ve bölüme girmeyi istediğinizi netleştirin. Bu, çalışmalarınızı daha verimli hale getirmenize yardımcı olacaktır. Sistemi tanıyın. YKS'nin nasıl bir sınav olduğunu, hangi konuların sorulduğunu ve puanlama sistemini öğrenin. Bu, çalışmalarınızı sınava göre planlamanıza yardımcı olacaktır.
Evet, iki tane madde söyledi yapay zeka. Teşekkür ediyoruz. Bu iki madde çok önemli bence. Hedef önemli arkadaşlar. Net hedefiniz olmayabilir ama kabataslak ne yapmayı hayal ettiğiniz az çok belli olmak durumunda en kötü ihtimalle sayısal mı, sözel mi, eşit ağırlıkçı mısınız? Bu sistemde bunu bilmek zorundasınız. Yani eski sistemlerde 2-3 alandan da sınava girmek kolaydı ama şimdiki sistemde bu çok da mümkün değil ne yazık ki. Yani o sistemlerde de yine net belirlemek lazımdı ama şimdi çok net alanınızı mutlaka belirlemeniz lazım. Sonrasında bence bölüm de belirlemekte yarar var. Bu çünkü motivasyonunuzu arttıracaktır. İkinci yapay zekanın bize söylediği şey, konuğumuz yapay zekanın, sistemi tanıyın. Yani bilmediğiniz bir sistemin içinde yürüyemezsiniz arkadaşlar. Benim önerim mutlaka kılavuzu bir açın, okuyun arkadaşlar. Kılavuzda madde madde birçok şey var. Biz videolarla bunları sizlere aktarmaya çalışıyoruz ama sizin işinize yarayacak detay bir bilgi vardır belki. Yani her detayı da paylaşmıyoruz doğal olarak. Elbette biliyoruz ama her detayı da video olarak çekmiyoruz. O yüzden sistemi ayrıca sizin de tanımanız, kılavuzu en azından bir kere okumanız faydanıza olacaktır. Evet, devam edelim. Yapay zeka, diğer maddeleri say bakalım.
Planlı çalışın. Çalışmalarınızın bir düzeni ve programı olsun. Her gün düzenli olarak çalışın ve geri kalan zamanınızı dinlenmek ve sosyalleşmek için ayırın.
Evet, planlı çalışın. Önemli maddelerimizden bir tanesi de bu gördüğünüz gibi. Ya plan yoksa başarıda büyük olasılık yok. Eğer çok üst düzey bir zekanız yoksa başarıda büyük olasılık olmayacaktır. Ama bakın sadece çalışmaktan bahsetmiyor. Mümkünse sosyalleşin. Sosyalleşmeye ayırın diyor zamanınızı. Yani boş vakit bırakmaya, sosyalleşmeye devam edin. Çünkü insan sosyal bir varlıktır.
Doyurulması gereken bir alandır sosyal alanımız. Yapay zeka bu noktada da çok doğru söylüyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Evet, devam et yapay zeka. Başka neler söylersin bize?
Çeşitli kaynaklar kullanın. Sadece bir kaynakla çalışmak yerine farklı kaynaklardan yararlanın. Bu, farklı bakış açıları kazanmanıza ve eksiklerinizi gidermenize yardımcı olacaktır.
Evet, yine çok güzel bir noktaya değindin yapay zeka. Çeşitli kaynaklar. Yani tek bir kaynaktan faydalanmayın, birçok kaynaktan faydalanın. Burada ama şuna ben değineyim. Mesela matematikte çok iyisiniz. Kalkıp da farklı kaynakların soru bankalarını almak yerine branş denemesi veya genel denemeler çözerek bu eksiğinizi kapatabilirsiniz. Yani farklı soru tarzları görmüş olursunuz. Kalkıp da iyi olduğumuz bir alandan da 3-4 tane soru bankası çözmenin çok da bir anlamı yok. Ama mutlaka farklı denemeler, farklı branş denemeleri çözmemiz gerekiyor. Yapay zeka yine çok güzel bir noktaya değindi. Evet, devam edelim yapay zeka. Var mı başka söyleyeceklerin?
Deneme sınavlarına girin. Deneme sınavları, eksiklerinizi görmenizi ve eksiklerinizi gidermeniz için size fırsat verir. Deneme sınavlarına düzenli olarak girin ve sonuçları analiz edin. Motivasyonunuzu koruyun. YKS uzun ve zorlu bir süreçtir. Bu süreçte motivasyonunuzu korumak için kendinize hedefler belirleyin ve bu hedeflere ulaşmak için çalışın.
Evet, yani yine güzel deneme sınavları demiş. Hep ben söylüyorum, yaz döneminde nasıl futbol takımları hazırlık maçları yapıyorlar ve sonra gerçek maçlara çıkıyorlar. Bizim gerçek maçımız tek bir tane. Hazırlık sürecimiz çok daha uzun. O yüzden çok fazla hazırlık maçı yapmamız lazım. Ne kadar fazla hazırlık maçı yaparsak o tek bir esas maçta en iyi skoru, en iyi sonucu elde ederiz. Denememiz lazım. Ama denemeler çok önemli, içeriği olarak da çok önemli. Yani hangi denemeyi çözdüğümüz önemli, denemeyi nasıl çözdüğümüz önemli, denemeden hangi dersleri çıkardığımız da önemli. Yani öyle çözdüm gitti olmaz arkadaşlar. Sorular için de geçerli bu, konu çalışması için de geçerli. Dümdüz gitmemek lazım. Ve son maddesi yapay zekanın motivasyonunuzu koruyun demiş. Motivasyon tabii çok önemli. Motivasyon düştüğü anda çalışma da düşer. Bizim de motivasyonumuz düştü mü video çekesimiz gelmiyor işin gerçeği. Videolar ne kadar izlenirse biz de yine o kadar motive oluyoruz. Ne kadar beğenilirse o kadar motive oluyoruz. Sizin için de aslında aynı şey geçerli. Ne kadar motivasyonunuz yüksek olursa çalışma azminiz de o kadar artacaktır. Sizi motive edecek bir şeyler bulmaya gayret edin. Kanalda bir video paylaşmıştım motivasyonunuzu arttıracak maddeler diye. O videoyu daha önceki videolara giderek bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yapay zeka başka söylemek istediğin bir şey var mı?
İşte YKS'ye hazırlanırken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar, sınava hazırlanırken düzenli olarak dinlenmeniz ve stres atmanız önemlidir.
Bu, konsantrasyonunuzu korumanıza ve daha verimli çalışmanıza yardımcı olacaktır. Sınava hazırlanırken sosyal hayatınızı da ihmal etmeyin. Arkadaşlarınızla ve ailenizle vakit geçirin ve sosyal aktivitelere katılın. Bu, stresinizi azaltmanıza ve sınava daha motive olmanıza yardımcı olacaktır. Sınava hazırlanırken sağlığınıza dikkat edin. Düzenli olarak egzersiz yapın, sağlıklı beslenin ve uyku düzeninizi koruyun. Bu, fiziksel ve zihinsel olarak daha iyi olmanıza yardımcı olacaktır. YKS'ye hazırlanmak zor bir süreçtir, ancak sabır ve kararlılıkla başarabilirsiniz. Bu tavsiyeleri takip ederek sınava en iyi şekilde hazırlanabilir ve istediğiniz başarıyı elde edebilirsiniz.
Evet, teşekkür ediyoruz yapay zekaya. En son 3 madde daha ekledi arkadaşlar. Ama içerikte de zaten söylemişti. Düzenli dinlenmeniz gerekiyor. Uykunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Sosyal hayatınızı ihmal etmemenizi tavsiye etmiş. Yine biz de bunu öneriyoruz. Spora özen göstermeniz, önem vermeniz, sağlıklı beslenmek çok önemli bu süreçte. Bunları da eklemiş. Bunlar da yine bu süreçte çok çok önemli. Yapay zekanın tavsiyeleri çerçevesinde bir video hazırlamış olduk sizlere. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kısaca derleyip toplayayım maddeleri aslında. Bir hedef belirleyin. 2. Sistemi mutlaka tanıyın. Planlı çalışın. Farklı kaynaklardan faydalanın. Yani tek kaynak üzerinden gitmeyin. Tek çeşit kaynak üzerinden gitmeyin. Deneme sınavlarına önem verin. Motivasyonunuzu mutlaka yüksek tutmaya çalışın. Dinlenin. Stres atmanıza sağlayacak etkinliklerde bulunun. Sınava hazırlanırken sosyal hayatınızı ihmal etmeyin. Arkadaşlarınızla, ailenizle vakit geçirin. Sınava hazırlanırken sağlığınıza da mutlaka dikkat edin. Uyku düzeninize de yine dikkat edin. Kendinize de iyi bakın. Hepinize güzel çalışmalar diliyorum.